Okul döneminde de o dönemde okul içerisinde bir takım çalışmalar yapıyorduk. Tabii ben her zamanki gibi işte birkaç arkadaşla birlikte içerisindeyim. Gecemiz gündüzümüze karışmış işte vintikler şunlar falan neyse. Babam o noktada lise 2'de dedi ki oğlum bak biz 80'li dönemleri 70'li dönemleri yeni gördük. Kimdir nedir bilmem. Ben dedim tanış diyorum, ben anlamam diyor. Tanışmadı çünkü o altyapısının hazır olmadığını kendisi de biliyordu. O ve beni oradan aldı. Oğlum dedi ben dedi senin buraya gitmeni istemiyorum. Aradan birkaç ay geçti. Biz babamla ciddi bir sıkıntı yaşadık. Gençlik dönemi. Ben işte okulda çalışma yapmam gerekiyor. Arkadaşları görüyorum işte ne bileyim kız arkadaşları gezenler birdenbire namaza başlamış bizim vesilemizde falan. Bunlar hoşuma gidiyor. Yani gecem gündüzüm bu çalışmalar olmuş. Ve bir gün
Hocam bir es verip İmam Hatip mezunu değilsiniz.
değilim. Ticaret lisesi mezunuyum.
Onu da söyleyin lütfen.
Ticaret lisesi mezunuyum.
İstirham ediyorum.
Fatih Ticaret Lisesi mezunuyum.
Hı hı.
Babam bir gün kandil günüydü. Ben babamın karşısına gittim. Dedim baba elini öptüm. Dedim hakkını helal et.
Hı hı.
Ben çocuğum ama ben senin yüzünü yere düşürecek bir şey yapmadım.
Evet.
Bu insanlarla görüşmedim. Babam da sarıldı bana işte ağlaştık falan neyse. O da dedi ki oğlum biliyorum ama beni de anla. O anda biz birbirimizle frekans tutturduk ve anlaştık. Ondan sonraki dönemde bana müsaade etti. Ben yine çalışmalarıma devam ettim. Kaldığım yerden devam ettim falan.
Çok güzel.
Ama buradaki o yaklaşım çok önemli. Çok bilmek bir şey ifade etmiyor. Evet. Çok bilen çok yanılıyor. Çok konuşan çok yanılıyor. Çok şey yapan çok hata yapıyor. Çok yapmak bizim dinimizin şartı değil. Az yapmak.
Evet.
Yani Ramazan'da kastı bu. Yani 5 vakitte 5 vakit kat, Ramazan'dan sonra 5 de yok.
Ya, evet.
Olmadı. Oruca güzel güzel oruçlarını kat, Ramazan'dan sonra oruç da yok.
İbadetin